Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Çocuklar, biliyorsunuz ki ülkemize bir hastalık geldi. Adı koronavirüstü ve bundan dolayı kaç gündür sizinle birlikte olamadık. Yan yana gelmeyeceksiniz çok. Ben de pencereleri açacağım. Hemen gideyim. Çık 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 çık. Şurayı da açayım. Çık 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 çık. Tamam, pencereleri açtık. Kapıyı da açalım. Çık. Evet çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte sizin yaz tatiliniz nasıl geçti bakalım. Sen söyle bakalım. Kiticiğim. Öğretmenim, benim yaz tatilim ders çalıştım, kitap okudum, uyudum, kalktım. Kızım onları söylemiyorum. Nasıl geçti diyorum. Tatile falan gittiniz mi? O öğretmenim, biz koronadan dolayı tatile gidemedik. Öğretmenim herkes de öyle. Evet öğretmenim, evet öğretmenim, evet öğretmenim. Tamam çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte size Türkçeden sınav yapacağım. Ay, Türkçe hiç çalışmadım. Bir de en önde oturuyorum Allah'ım yarabbim. Ben de Türkçe hiç çalışmadım ki. Çocuklar aranızda konuşmayın. Evet, şimdi ben sizlere dağıtayım. Yaklaşmadan şöyle yaklaşmadan. Ha. Korkuyorum. Öğretmenim korkuyorsanız okula niye geldiniz? Sus be! Ay, olmuyor. Heh. Şöyle yavaştan sana yaklaşmak istemiyorum. Sen çok kıvırcıksın, saçına yapışmıştır virüs. Tamam. Heh. Tamam çocuğum. Evet, tamam. Şimdi hazır mısınız? Başladı süreniz. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Ben bunu nasıl yapacağım? En arkada oturuyorum ama çok çalışkan bir kızım. Ben yaptım öğretmenim. Ne çabuk kızım. Getireyim görün. Ben çok çalışkan bir öğrenciyim ama. Çocuğum sosyal mesafeyi koru. Tamam öğretmenim, korurum. 2 dakikada yaptım, bir kopya ver bari. Ne kopyası be? Çalışkanlar kopya vermez. Ha? Çok gıcık bir kızsın, seni hiç sevmiyorum. Sen de erkeksin. Ne yapayım ya? H, A herhalde. Neyse kafadan atayım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, D, O. Tamam. <laughs> Hocam siz bana mı diyorsunuz kıvırcıksın saçına bulaşmıştır diye? <laughs> Yanınıza geleyim de görün, benim saçlarım çok güzel bir kere.
Kopya var, kopya var, kopya var. Kopya var kanka. Tamam. Ne oluyor bakayım burada? Size de yaklaşmak istemiyorum. Ne oluyor bakayım burada? <laughs> Öğretmenimiz, arkadaşıma mektup vermiştim. Çabuk müdür odasına. Çabuk. Kopya davası. Of öğretmenim. Senin yüzünden. Hayır, senin yüzünden. Müdürüm. Bunlar kopya çekiyorlar ve ben bunu geçen sene de yaşadım. Yeter artık. Kopya davası, kopya davası, kopya davası. Yeter. Ben gidiyorum. Siz artık ne yapıyorsanız yapın bu çocuklara. Ay, nereye gidiyorsun? Heh, çocuklar biz dersimize devam edelim. Ne yaptınız bakayım? Anlat bakalım sen. Biz kapıyı dedik. Kekeleme hasta mısın? Ay söyleyemedim. Kekeleme hasta mısın sen? Sen konuşma be. Sus. Sen konuş çocuğum. Öğretmenim. <laughs> Arkadaşım